Ben Şanlıurfa Akçakale'den Mustafa Güler. Ablam, benim psikolojik sorun olan bir kardeşim var. İsmail Güler adında. Kendini iş adamı olarak tanıtan Akçakaleli birinden gidip 1 milyon TL para almış. Ve elinde değerli bir tapu var. Bu tapu devlet hastanesinin, Akçakale Devlet Hastanesi'nin karşısında olan bir tapu. İçinde 4 tane eczane olan bir tapuyu kaptırmış. Ve bu tapuyu onlar adlarına geçirene kadar ondan sonra üzerine çöktüler o tapuyu. Ve biz onlara gelin bizim tapumuzu verin, biz sizin hakkınız neyse 2 katını 3 katını da ödeyelim dediğimiz halde onlar yanaşmadılar buna. 4 yıldır biz bunları mahkemeye verdik. Mahkeme, savcılık bunlara operasyon yaptı. Çek senet yakaladı bunlardan, silah yakaladı. Önceden bir tefecilik davaları daha var. Ses kayıtları var bizde. Ses kaydında her şey anlatılmakta. Yani biz zamanında bu parayı faizle vermişiz. Falan zamana kadar paramız ödenmedi mi bütün mal varlığına çökeceğiz diye ses kaydında açık açık anlatılmaktadır. Önceden bir tefecilik davaları daha var. Bizim şahitlerimiz var. Hatta Akçakale'de kime sorularsa herkes onları tanıyor yani ne yaptıklarını. Ayrıca bunlar telefon dolandırıcılığı yapıyorlar. Diyebilirim her 2-3 ayda bir bunlar gözaltına alınıyor bu telefon dolandırıcılığından. Ve 4 yıldır mahkemeye gidip geliyoruz. Vali Bey'e ulaşmak istiyoruz. Yani bu konu hakkında ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımızdan, sonra Vali Bey'den ve milletvekillerimizden bu konuyla ilgili yardım istiyoruz. Yani bizi bu tefecilerden kurtarsınlar. Çünkü 7 tane dükkana çöktüler. Kardeşim zamanında bir dükkan parası onlardan almış. Onlar 7 tane dükkan, 2 tane daire ve 1000 metrekare bir arsamıza çöktüler. Ve o dükkanların 3 tanesi de bizim değil. Yani aynı tapuda bizim değil. Onlara da çöktüler. Milyon evet. Sadece 1 milyon para almış kardeşim onlardan. O zaman bir dükkan parası almış. Onlar 7 tane dükkana, 7 tane dükkana, 2 tane daire ve 1000 metrekare hastane karşısında bir arsamıza çöktüler ve vermiyorlar. Yani adlarına geçirdikleri için vermiyorlar. Biz de 4 yıldır mahkeme vermişiz. Mahkeme süreci devam ediyor. Allah razı olsun Savcı Bey bunlara tefecilikten dava açtı. Ama daha sonuç alamadık yani. Tefecilerden 1 milyon para aldı 2020 yılında.
Evet.
Tam 4. yılı doldurdu yani. O zaman bir dükkan parası almış kardeşimden. Kardeşimin de psikolojik sorunları var. Ne yaptığını bilmiyor ve bizden de habersiz bu işi yapmış yani. Şimdi o dükkanların piyasa değeri en az 30 milyon. 30 milyon liradır. Ve o dükkanlar içinde de 3 tane dükkan var. Bizim değil.
Yani kardeşim zamanında satmış, ifraza vermiş. İfraz bitmeyene kadar aynı tapuda olduğu için hepsine çöktüler yani bu tefeciler. Sadece bir kişi şikayet etmiş. O da zaten dosyanın içinde var yani mağdur ettikleri kişi. Çok kişi bunlardan çekindiği için kimse bunları mahkemeye vermemiş ve bunlar bu şekilde süreci uzatmışlar yani. Sonra biz onları mahkemeye verdik. Dediğim gibi yani bizim dosyamız da güçlü şükür ama süreç uzun olduğu için 4 yıldır bizim malımıza çökmüşler yani. Ve yani sadece biz değil en az 100 insan bu yani 100 insanı mağdur ettiler. Hem oradaki kiracılar mağdur oldu, hem amanet dükkanları sahipleri mağdur oldu, hem bizim ailemiz. Şu anda benim kardeşim yani kardeşim şu anda oto yıkama da çalışmaktadır İstanbul'da. Yani ailesi perişan oldu, çocukları okullarını bıraktılar. Yani herkes mağdur oldu yani. Ondan dolayı yani Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Valimizden, yani Meclis Başkanı, Başkan Yardımcısı Bekir Bozdağ'dan ve bütün yetkililerden yardım istiyoruz bu konu hakkında. Vallahi biz Allah'a inanıyoruz. Çünkü Allah'tan korkan hiç kimseden korkmaz. Bir insan da haklı olduğu davada muhakkak yani o davasını yürütmesi lazım yani. Biz de o şekilde inanıyoruz yani.